Yani ya nereye bakarsa Pixel oynuyoruz ama bu sefer Half-Life müziği atarak. Evet, ben Half-Life müziği bir de Pixel Gun'ın oynanış tarzına getirdim. Ve yeni silahlarımız da var. Bunları size de göstereceğiz. Haberiniz olsun. Ölüm masasında oynuyoruz arkadaşlar. Ben Half-Life oyuncusu gibi de benziyorum mesela ben bu videoda. Tamam. Sorun değil, tekrar başlayalım. O sefer Keretesta fabrikasında. Dostum ben bunu öldürmüyorum. Gerçekten söylüyorum.
Birkaç saat bekledim ve sonra bir oyuna girdi. Size göstereyim mi? Dur niye ona tuttun lan? Oğlum sen de ben de niye korktun? O zaman tapınak Böcek'e gidelim. Böcek tapınağına gidelim o zaman. Ha tamam, buraya hiç kimse hayır demedi. İyi ki böyle. Abi o az önce havalı bir şey olmadı mı? Birisi şuradan gidiyor, bir burada. Dur lan, ben ne yapacağınızı biliyorum size. İlk önce böyle yapacaksın. T bassızdan ve adam olacaksınız. Oğlum adam ol. Ellem beni. Sen de buna. O da su nehri ne kadar güzelmiş lan. Geç kaldı bir şey olsa da biri var. Ha seni gördüm. Viking. Vikingler hangi yılda doğdu ben de bilmiyorum. Herhalde milattan önce bizim de. Ya da Barbaros'ta. Neyse. Tuzak. On Allah ve hep beyim. Ne diyeceğimi unuttum lan adam. Sen kimsin? Bana koyayım. Sen de gel, sen de gel. Üç tane pezevekini avladım. Pezova. Pezevek. Bakın sinik ot gibi gireceğim. Senin ot oğlu gibi dalacağım herkese. Aa, ben ot oğlum lan. Hop sıkıyorum lan zordun gibi bunu. Allah. Aa. Sanırsam kötü bir durumdayız. Allah küfür etme lan. Küfür etmek yasak. Vallahi kazarlar dedim pardon. Bile demek istemedim yani. Tamam Allah hiç saka gelmez. Niye mi? Çünkü bu böcek tapınağı bana seyahat atlat. Ya bir dur sen de be. Bu da bir sanat. Böcek tapınağı seyahat atmadı mı? Eee... Bak şu taraf biraz Kız Köprüsü'ne benziyor. Tamam onu bana hatırlattı, bana ne hatırlattı ya? Bana sanki böyle tarihi bir şey hatırlattı. Aslında bak bu bana Atatürk'ün bir heykellerini falan hatırlattı. Cidden öyle yani. Uzaktan görsen inanma, inanmazsın da yakını görsen inanırsın. Böcek tapınağı mı yoksa Türk heykeli mi? Vallahi bu biraz Türkiye'ye benzettiniz bu arada. Helal olsun size.
Yani siz değil mi? Allah'la oyun oynama. Allah sana oynar. Bu arada dediklerimiz özür dilerim ama dediklerim hiç komik olduğunu saymayın, komik değil. Şaka da değil. Ciddi bir espri. Yani ben şu an gülmüyorum. Niye? Allah hası sabırlı ol. Bu arada tek de e, bizim ailemizde şöyle bir şey var. E, benim annem namaz kılıyor. Babamsa e, kitap okuyor yani. Bizim ailede böyle. Bir de babam da işlerinde çalışıyor da annem de bana bakıyor yani. Biz çok e, gariban bir aileyiz yani. Gariban dediğimize bakmayın, çok yetenekli bir aileyiz. Hile yapmak yok. Hile yapan cezasını yer. Bu atıyor. Ben size burada biraz hile var. Ama dur. Sana da bunu yaparım. Bu da bak şöyle bir şey ettim. Zıplayarak yapsa. Bay havalı. Ve ise yüzsüz kedisinin intikamını alacağım. Gel ben de küçük atı satmaya okusun. Lan mesela yıllar sonra bu. Gittim de kazanla usan yumruk attım. En yüksek ezber yumruğu attım. Ona ben yaptığım için özür dilerim ama kazarlı oldu. Böyle bir şey yapmak istemedim. Burada ben bütün Pixel Gun oyuncularına sesleniyorum. Bana benim de benim de V S attığınız için sağ olun. Nereye bakacağız? Şunlara bakacağız. Abi daha param yok ama dur. Şu müziği kapatayım. Bir saniye. Tamam, müziği kapattık. Yeni sandık asalım. Görevlerimizi yapalım ve kapatalım. Ben bunu devam edeyim. Aha, dokuz tane kullanım sana gelecek. İyi. Mantıklı. Hoş. Harika. Mükemmel. Abi bak bana güzel silah geliyor vallahi bak. Birkaç tane bundan çıktı. Su silahlar da çıktı. Her şey çıktı yani sandıkta. <gasps> Evet. Tamam, alıyorum. Şu an abi ben bonus kastım. Bonuslar bonus kastım. Alıyorum. Bunu da alıyorum.
Dur ne? Abi ben susansanız da bonus kasıyorum. Bu arada abi Pixel oynamakta mobilde ücretsiz size söylüyorum. Bak şunu da kasalım. Size ne çıkar siz tahmin edin. Ben sussam. Vay be, güzel bir şey geldi.